Osmangazi Belediyesi ve bir hayırsever vatandaşın katkılarıyla Alemdar Mahallesi'ne taziye evi kazandırıldı. Taziye evi yapılan açılış töreniyle hizmete alındı. Açılışa katılan Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Fethiyıldız, projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Tabii Mustafa Başkanımızın biz çok programlarına katıldık. Her programı topluma dokunan, topluma iç içe olan hem sosyal hem de ekonomik anlamda güzel işlere imza attı. Ve şöyle de yazdı artık sonunda. Dedi ki dünya gördü, siz de görün. Bir de dedi ki tarih yazmaya devam edeceğiz. İnşallah tarih yazmaya devam edersiniz. Kesintiye uğramadı. Ben toplumun özellikle bugün taziye evinin yapılması emeği geçen maşallah kardeşimize maşallah diyorum. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Çünkü gerçekten toplumda bir şekilde karşılıksız yapılan hizmetler Cenab-ı Allah cennetiyle müjdelendiriyor. Bu konuda mahalle muhtarımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, taziye evinin değerli bir proje olduğuna dikkat çekti.
Çok işlerimiz var. Yani elhamdülillah çok şeyler yaptık. Yapılınca fazlaları da isteniyor. İşte burada örnek olduğu gibi. Taziye evi Alemdar Mahallesi'nin çok uzun zamandan beri üzerinde durduğu bir konu. Hem mahallenin hem Maşallah abinin. Yani Maşallah abi en sonunda dedi ya dedi bunu ben yapacağım dedi. Baktık fren yok yapacak. Buraya gösterdi dedik yap buraya. Öyle bir katkısı var, Allah razı olsun diyoruz kendisine. Tabii ondan önce biz de hemen karşıya bir taziye evi açtık. Ee, orası da şu an aktif vaziyette. Tabii ileriki süreçte bakalım yani nasıl uygulama olacak onu takip edeceğiz. Ama şunu görüyoruz, önemli bir hizmet. Ee, yani bir vatandaşın cenazesi olduktan sonra gelip burada insanların toplanması tabii her ev buna uygun olmuyor. O açıdan güzel bir gelenek.
AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç ise AK Parti olarak belediyecilikte hizmeti esas aldıklarını söyledi.